Burası bizim Adana Beş Ocak Meydanı. Adanalılar bilir. Şu tarihi hamam. Şimdi düşünün, her tarafı burcu burcu tarih kokan Adana. İyi dinleyin. Şehitlerimiz için bir karış toprak vermediniz ha. Burada küçücük bir yer vermediniz stadyumla satış yapmak için. Vali izni veriyor. Zeydan kararına iptal ettiriyorlar. Vatanseveriz, Müslümanız diyorsunuz. Üç kuruş için bize saldırıyorsunuz. Siz bize ne yaptıysanız başkaları da size yapıyor ha. Bugün dedelerimizin, ecdadımızın kanlarıyla alıp da emanet ettiği bu toprakları bir kağıt parçasına satıyorsun. Kağıt parçasına. Toprağın satılması ne demek biliyor musun? Vatan satılıyorsa dininiz, imanınız, namusunuz, şerefiniz satılmış demektir. Bundan da gurur duyuyorsanız hiçbirinizin akıl sağlığı yerinde değil demek. Siz bize ne yaptıysanız başkası size onu yapıyor. Düşünün, bütün Türk milletinin gören gözü olacak. Ahir zamanda bir genç çıkacak. Siirt Tilo'da çıktı. Bu zalimler bize bir şey yapmadı. Bu münafıklar da bize bir şey yapmadı. Hakkını savunduğumuz insanlar bizi üç kuruşa sattılar. Yolumuzu kestiniz, sırtımızdan vurdunuz. Şimdi siz bize ne yaptıysanız aslını bunlar size yapacak. Bugünler en güzel günleriniz. Bugünleri çok ararsınız. Önceden kefen alın kendinize. Çünkü yarın kefen bulamazsınız. Belki giymek de nasip olmayacak size. Cenab-ı Allah'ın bir ismi Hak. İnançlı vatanseverlerin katliamını size yaptırdılar üç kuruş için. Siz onları değil değil, siz kendinizi katlettiniz. Siz kendinizi yok ettiniz. Siz kendi namusunuzu, şerefinizi, dünyanızı, ahiretinizi yok ettiniz. Bugün şehitlerimizin ahı arş-ı alaya yükseliyor. Cenab-ı Allah rahmetini azameti olarak gönderecek. E dünyada şehadeti kabul olmuş bir millet kanıyla canıyla emanet etsin bu toprakları. Geride kalan toplum cemiyet, şuculuk buculuk adı altında o kadar ucuz, o kadar ucuz bir hale gelsin ki canla kanla alınan topraklar bir kağıt parçasına satılsın. YouTube'da, diğer sosyal medyada paylaştığımda iki bin yirmi üçte Lozan Anlaşması'na göre bu toprakların bütünü teslim edilecek dediğimde sen neyine güveniyorsun? Bizim dünyayı kurtaran liderimiz var. Şudur budur. Bugün konuşsanıza. Urfa Viranşehir, Harran bölgesi satıldı, Hatay satıldı, Ege bölgesi satıldı, Akdeniz bölgesi satıldı, İstanbul satıldı. Ülkenin bütün gelirlerinin satılması ne demek biliyor musunuz? Sizin kanınıza, canınıza varıncaya kadar vampir gibi sömürecek. Hastanelerimiz kaldı, yollarımız, onlar da borcuna karşılık tapusu verilecek. Size ait bir donunuz var, onu da muhafaza edebilirseniz edin bundan sonra.